Bizlerdeyiz. Çok güzel bir gecedeyiz. Kendi lansmanınız.
Evet.
Duygularınızı alsaydık.
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defilem İstanbul'da. Hiç bu kadar heyecanlı değil miydi? Tane defile yaptım yurt dışında ama İstanbul olduğu için benim için daha başka bir şey. Onun için bayağı heyecanlıyım.
Peki nasıl geçti hazırlık süreci? Ne kadar sürdü?
3 hafta sürdü. Her gün yaptık çünkü 3 hafta önce buna karar verdim bir defile yapmaya. Dedik arkadaşlarıma düşün ne yapabiliriz bu sene bitmeden. Bir defile dedik. Bütün ekibimle 3 hafta her gün geceye kadar çalışıp bu koleksiyonu çıkartmak için.
Peki Türkiye'deki modelleri nasıl buluyorsunuz? En beğendiğiniz Türk model var mı? Hani baş manken olarak Türkiye'de kimi model olarak görüyorsunuz?
Türkiye'den baş manken olarak çok iyi mankenler var. Ama benim için ünlü ya da ünlü olması önemli değil. Benim için manken nasıl diyeyim size? Defilede güçlü göstermek. Onun için bu defilemde ünlü bir manken çıkartmadım. Hepsi normal kızlarımız, defilede yürüdüğü kızlar ama ünlü yok aralarında.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz modellikte? Siz hani çok bilgin bir insan olduğunuz için bu konuda model olmanın şartları nelerdir sizce? Güzellik sizce hiç ön planda mıdır?
Hayır, güzellik hiç ön sırada değil. Benim için mankenin bir yürümesi, bir de kendisini göstermesi benim için daha önemli. Yani ben gerçek çok güçlü kızları seviyorum. Dediğim gibi özellik her şey değil.
Peki yurt dışında da çok başarılısınız. Real Madrid'in futbolcularından iki kişiyi giydirdiğiniz söyleniyor.
Evet.
O süreç nasıl oldu?
Instagram'da Instagram'da stylistleri bana yazdı. Bir stylist ürünlerimi çok beğendiklerini söylediler. Bana dediler bu ürünü gönderebilir misin bize? Ben de ikisini gönderdim. Yani oyuncular onları direkt seçmişler. O kadar çok ceket vardı. Yabancı tasarımcılar da vardı ama benim ceketimi daha çok beğendiler.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.